Bursa'dan düğünden geliyorduk. Kına gecemiz vardı dün akşam.
Samsun'un Kavak ilçesinde meydana gelen minibüs kazasında dokuz kişi yaralandı. Bursa'dan düğünden dönen on üç kişinin bulunduğu Erdoğan Yıldırım idaresindeki minibüs, Samsun'un Terme ilçesine giderken Kavak ilçesi Karaaslan Mahallesi Gürgen Dağı mevkisinde kaza yaptı. Kazada yan yatarak yirmi beş metre sürüklenen minibüs yol kenarına çarparak durabildi.
Arabamız sol şeride vurdu. Oradan iki lastiğin ikisi de patladı herhalde muhtemelen. Yani Ankara istikametinden Terme'ye seyahat ederken
Hı hı. Kaç kişi vardı arabada abi?
aracımız on üç kişi vardı ya.
Kazada minibüste bulunan Fatma Demirci, Fatma Nur Yıldırım, Öykü Yıldırım, Eren Gülmez, İpek Yıldırım, Şaduman Gülmez, Kemal Güner, Nurten Yıldırım ve Hatice Yıldırım yaralandı. Yaralılar Samsun'daki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.